Dördüncü soru. Şekil birde verilen A B C D yamuğu A köşesinden D B köşegeni boyunca katlanınca şekil iki elde ediliyor. A B D C'ye paralel, A B altı birim, B C on birim şekil üzerinde verilmiş. A B D açısı, yani şu açı B D A açısının iki katıymış. Yani şuraya alfa dersem burası iki alfaymış. A üssü B C kenar üzerinde olduğuna göre B D X kaç birim diye soruyor. Şimdi şu katman şeklinin üzerine orijinal şekli bir çizelim. Şöyle olur. Şimdi burası alfaydı. Katlanınca aynı açı elde edilir. Yine alfa olur. Burası iki alfaydı. Burası da yine iki alfa olur. Bakın şurada paralellikten dolayı Z kuralı var. Şurası da iki alfa olmalı. Demek ki burada alfa kaldı. O zaman B D C üçgeni ikizkenar bir üçgen. Yani B C on sa şurası on sa burası da ondur diyebiliriz. Daha sonra biz A B'nin B A üstüne gelmiyoruz. Demek ki burası altı, burası da dört birim kalıyor. O zaman B D C üçgeninde D A açıortay olduğu için açıortay teoremi uygularsak x'in ona oranı altının dörde oranı eşittir diyebiliriz. Burada bir içler çarpımı yapacak olursak dört x altmışa eşit. Yani x on beş çıkar. Bu durumda cevabımız C.